5 Nisan 1990 yılı Ramazan ayının 17. günü Doğu Türkistan'ın tarihi şehri Kaşgar'a bağlı Aktu yöresinin BARIN kasabasında bir caminin yerli Uygur halkı tarafından ibadet edilebilir hale getirilmek için onarılmaya çalışması esnasında buna izin vermeyen Çinli memurlarla yerli halk arasında çıkan çatışmalara Çinli askerlerin müdahale ederek silahsız ve savunmasız halkın üzerine ateş açmaları sonucu patlak veren olay merhum şehit Zeydun Yusuf'un önderliğinde mukaddes bir mücadeleye dönüşüyor. Çinli askerlerden elde edilen silahlarla mukavemet gösteren Doğu Türkistanlı halkla Çin güvenlik güçleri arasında çatışmalar yaşanıyor. Günlerce devam eden çatışmada Çin işgal yönetimi orantısız güç kullanarak kara ve havadan destekli askeri operasyonla BARIN kasabasını yerle bir ederek haritadan siliyor. BARIN katliamı olarak Doğu Türkistan tarihine yazılan ayaklanmanın bastırılmasından sonraki tutuklama hareketleri sırasında 200'ün üzerinde mücahit Doğu Türkistanlı acımasızca şehit edilmiş, 2000'in üzerinde suçsuz Uygur genci hapse atılıyor. Ellerinde demirin kırığı bile bulunmayan BARIN halkı dönemin modern silahlarıyla mücehhez Çin askerlerine karşı sessiz sadasız ölmektense savaşarak ölme ayrıcalığının ruhunu ecdatlarımıza miras bırakarak hak ve adalet yolundaki kırılmaz varlıklarını ebedileştirdiler. Aradan geçen 30 yıla rağmen acılarımız tazeliğini koruyor. Kahramanlarını ebediyen başlarına taç eden Doğu Türkistanlılar olarak tüm aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Allah'tan en güzel mertebeleri dilemekle birlikte dün olduğu gibi bugün de yarın da Doğu Türkistan halkının yok edilemeyeceğini göstermek adına gelecek nesil Doğu Türkistan mücahitlerine kahramanlarımızın korkmaz ve dönmez iradesinden ilham almaya, onların izini kaybettirmemeye gayret gösteriyoruz. BARIN şehitlerini unutmadık, unutturmayacağız.